Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Galaxy Z Flip 6'nın kapak ekranında uygulamaları, ana ekrandaki uygulamaları kapak ekranına nasıl taşırız onu göstereceğim. Bunun için bir uygulama yükleyeceğiz. Evet, bunun için öncelikle Good Lock uygulamasını yüklüyoruz. Good Lock uygulamasını indirdikten sonra üzerine tıklıyoruz. Burada ben daha önce yüklediğim için burada yüklenmiş gözüküyor. Multistar uygulamasını yüklüyoruz. Ve Multistar uygulamasını yükledikten sonra da üstüne tıklayıp Galaxy Foldable ve buradan da Launcher Widget'ı seçiyoruz. Evet, burada ben daha önce seçtiğim için görünüyor. Burada telefonun ana ekranındaki uygulamaları buradan seçip kapak ekrana atabiliyorsunuz. Ve buraya hepsini ne kadar yüklerseniz yükledikten sonra tekrar buradan çıkıyorsunuz. Buradan kapatıp tekrar açtığınızda burada launcher olarak gözüküyor. Böyle aşağı doğru kaydırıp bütün uygulamalarınızı buradan kontrol edebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Evet, kanalıma destek olmak için abone olup beğeni yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. İyi günler diliyorum.